Alternatif Tıp kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ciddi bir müessese için toplandık, değil mi?
Bugün ilk videomuz için toplandık. Daha önce hiç yapılmamış bir konsept.
<laughs> Dahi yani editörümüzün fikri, bravo. Bu fikri bize verdiğiniz için teşekkürler Berkay.
Teşekkürler Berkay.
Ne demek, ne demek.
<laughs> Arkadaşlar sizin için müthiş bir konsept. Apo'nun da dediği gibi de bulunmamış bir konsept. Evet, bize soru soracaklar.
Etraftaki insanların merak ettiği bu klasikleşmiş kadavra soruları odur budur, bunları alacağız bugün.
Aynen.
Bir de bizim ağzımızdan dinleyin.
Ya gelecekte YKS'de tıp yazacak insanların en azından bir nebze neyle karşılaştıkları belli olsun ya.
Aynen.
Çünkü evet.
Ya da başka şehirde tıp okuyan insanların bizim şehirlerimizde okuma ne farkları var onu görürler.
Evet. Onu görürler ya. Bakalım inşallah. Yani böyle olacak. Bizim zaten tıp birimiz. Ya biz ama tıp biri biraz yarım yaşamak zorunda kaldık. Çünkü hani deprem oldu.
Evet, deprem oldu. Online'a döndü.
Online'a döndü. Ama elimizden geldiğince ne yaşadığımızı, ne anlattığımızı anlatmaya çalışacağız. Zaten editörümüz sağ olsun sorularımızı hazırlamış.
O zaman ilk sorumuzla başlıyorum.
Başlayalım.
Herkesin çok merak ettiği, benim de ilk tıpçı gördüğümde sorduğum, hiç kadavra gördün mü?
Harbi mi?
Nasıl bir duygu?
Bunu önce ben cevaplayacağım.
Tabii.
Görmedim. Evet.
Şimdi şöyle, ben kadavra gördüm. Bayağı da gördüm. Hani çünkü bizde ilk birinci sınıftan bayağı kadavra labları başlıyor. Lab diye geçiyor onlar. Laboratuvar dersleri zorunlu gidiyorsunuz. Mesela teorik derslerimiz zorunlu değil ama kadavra şöyle, ilk laboratuvarda herkes çok heyecanlıydı. Bazı korkutan üst sınıflar da vardı. Gelip bize şey dediler işte, lensleriniz eriyebilir.
Lenseniz eriyecek. <laughs>
Kadavraya çok yaklaşmayın, boğazınız yanar, çok ağır kokuyor falan filan.
Falan filan dersin.
Söyledikleri doğru ama daha çok onlar organ kadavraları vesaire için geçerli oluyor. Çünkü çok suyun içinde oluyorlar onlar. Formaldehitle koruyorlar onları. Yani gerçekten çok yaklaşırsanız bakmak için boğazınız falan yanar ama çekingen olmayın kadavra lablarında. Eldiveninizi götürün, maskenizi götürün, lens takabilirsiniz, erimiyor. <laughs> Tecrübe ettim. Ve kadavralarla oynayın.
Öyle.
Üniversitelerinizin kadavra sayılarını araştırarak gitmenizi öneririm. Çünkü mesela bizde gerçekten çok kadavra var.
Peki bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Yazıyor mu o internet sitesinde?
Yazar.
Gerçekten mi?
İnternet sitesinde yazıyor mu kadavra sayısı?
Ya şeyde yazar ya. Kadavra. Ben mesela Giresun'a gidecektim, Trabzon. Bir öyle bir Karadeniz'deki üniversiteye gidecektim işte. Onun mesela kadavrası yoktu. Şey maketleri vardı. Ama mesela Kırşehir tıpı kadavrası vardı mesela.
Hı hı. Hı hı.
Onu öğrenebiliyorsun aynen.
Ben yazıyor internet sitesinde.
Yani telefonu açmayan bir mecradır ama.
İyi sıralama yapın arkadaşlar. Böyle şeyler de <laughs> benim bir tavsiye bak ya.
Evet.
İyi sıralama yapın.
Peki bu soruya ben bir ekleme yapmak istiyorum. Hiç sen zaten
Evet.
Ben görmedim. Ben de o şeyler evet.
kadavra görmedin. Sen peki hiç tanıdık kadavra.
İnşallah görmem ya. Şok olurum herhalde.
Peki ne hissedersin sence gerçekten tanıdık kadavra görürsen?
Cenazesine niye gitmedim derim.
Tamam yani.
Kadavra tanıdık çıkmasın yani.
İşte hani ben ölünce kadavra olarak versinler falan. Ben zaten öyle yapmayı düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum bu arada.
Ben düşünmüyorum.
Ya ben önce beni kadavra olarak versinler. Ha.
Hani evet.
Beni gömüp ne yapacaklar? Ben toprağa yazık diye diyeceğim mesela faydalı da neyse. Devam.
İkinci sorumuz biraz böyle cheesy bir soru. Hani hemen cevap.
Çerez mi?
Evet.
Tamam.
Hangi dersleri görüyorsunuz?
Derslerde neler görüyorsunuz?
Derslerde farklı.
Şimdi siz tıpı yazıyorsanız bir kere gerçekten ezberinizin iyi olması lazım. Bak çok samimi söylüyorum. Çünkü ben gittiğimde böyle inanılmaz mantık kuracağım işte. Hani böyle House izlemişim böyle işte falan.
Aynen aynen.
<laughs> İşte inanılmaz bir mantık kuracağım falan filan diye bekliyordum. Hiç öyle bir şey olmuyor. Dümdüz hani gerçekten çoğu şeyi ezberletiyorlar yani.
Şey zannediyor insanlar böyle tıpa bir gireceğim, her gün mikroskopla bir şeyler inceleyeceğim, notlar alacağım böyle.
Evet, öyle olmuyor. Evet.
Mikroskopla inceliyorsunuz ama not almıyorsunuz.
Ben şimdi Sivas'ta okuyorum zaten bildiğiniz üzere. İşte Apo da İzmir'de okuyor. Şimdi Sivas'ta teorik kısmı daha fazladır ilk başta. Yani mesela biz iki tane lab ders gördük. Apo her hafta <laughs> 2-3 tane laba gir çık yapıyordu.
Hmm, doğru.
Yani mesela ben o sistemi daha çok beğeniyorum. Çünkü hani tıpın birazcık daha pratik öğretilmesine yanayım ben. Biz inanılmaz teorik öğrendiğimiz için mesela ilk başta ben biraz tıptan soğumuşum. Yalan yok. Çünkü her şeyi ezberliyoruz. Ama her şeyi ya.
Doğru.
Ben böyle hani oh my god, I am genius falan beklerken <laughs> böyle oturup bayağı ligament ligament ezberliyorsun yani.
Peki mesela birinci sınıfta hangi ders görüyorsunuz? Siz anatomi görmediniz mi peki?
Biz mesela anatomi gördük ama son komite gördük. Gördüğümüz dersler <clears throat> farklılaşıyor doğal olarak. Mesela Apo çok anatomi gördü değil mi? Yani ben ama o kadar çok anatomi görmedim.
Hı hı.
Gördüm ama az gördüm. Biz daha işte biyokimyasal falan daha fazlaydı. Ama neyse ya, diyecek bir şey kalmadı şu an fark ettim. <laughs>
Yani bizde de şöyle, hani biz dediğim gibi Sivas'tan farklı olarak anatomi gördük. Anatomi derslerimiz uygulamalı ve teorik olarak falan iki şekilde gösteriliyor. Birinde amfide görüyorsunuz, birinde mesela şeyde. Onun dışında biz dediği gibi Utku'nun çok fazla laboratuvar dersi var. İzmir'de birinci sınıfta da, ikinci sınıfta da, üçüncü.
Gir çık yapıyorlar sürekli.
Yani biz cidden çok fazla giriş çıkış yapıyoruz. Biyokimya dersimiz var. Mesela merak ettiğiniz derslerden. Şunun uyarısını vereyim. Mesela tıp fakültesine geçtiğiniz gibi Utku'nun başta anlattığı gibi. Yani giriyorsunuz mesela o biyokimya dersine gireceğim. Neler olacak falan. Geliyor adam alkanlar. Bunları karbon kimyası gibi anlatıyor. Lise 5'te miyim lan ben falan oluyorsunuz. Öyle derslerden aşırı bir ilk aylar bir şey beklemeyin. Beklentiyle gelmeyin çünkü modunuz düşüyor. Ben öyle yaptım, yapmayın. Tıbbi biyoloji var. Organellerin daha detaylı halini göreceksiniz arkadaşlar.
Ya tıbbi biyoloji genel olarak anlamayacaksınız ya.
İşte aynen yani yok Golgi neyden oluşuyormuş, yok DNA'nın şurasında ne varmış falan. Cidden detaylara girmeye başlayacaksınız ve hani beklediğiniz gibi çıkmayacak.
Daraldım.
Biyofizik diye bir ders var. Biyofizik zaman zaman eğlenceli olabiliyor. Ondan sonra onun da tadı kaçmaya başlıyor. <laughs> Biyofizikte çok ağır fizik görüyorsunuz bazen ya ve hani çok gereksiz.
İşlem yaptırıyor ya.
Evet, tıp için çok gereksiz oluyor. Tabii biz mesela ultrason eğitimi aldık birinci sınıftan. Ultrasonografi, tıbbi görüntüleme eğitimi aldık. Histolojide doku bilimi arkadaşlar. Laboratuvara gidip cidden preparatları inceliyorsunuz. Heyecanlanıyorsunuz ilk derste. O mikroskop göreceğim falan. Sonra şeyin farkına varıyorsunuz.
Hocam çok kısa keseceğim. Preparat ne? Ben bilmiyorum.
İnce doku örneğine preparat diyoruz. Bunu lam ve lamel diye iki tane şey var.
Onu biliyorum.
Tam lam lamelin üstüne preparatı koyuyoruz.
Evet.
Mesela atıyorum özofagus preparatı.
Tabii.
Onu mesela biyokimyanın laboratuvarları. Biyokimyanın laboratuvarında da arkadaşlar genel olarak şey deneyleri yapıyorsunuz. İşte amilazı kattım, işte şeyi attım, eridi, ne renk verdi? Genel olarak Ege Tıp'ın birinci sınıfında dersler işleyişi bu şekilde.
Üçüncü soruyla devam ediyorum.
Tabii buyurun buyurun.
Evet.
Büyük üstad buyur.
Berkay Bey.
Üniversitedeki derslerinizin AYT biyoloji ile ne kadar ilgisi var?
<laughs> Alakası yok. AYT kimya ve AYT biyoloji ile alakası çok var. Yani mesela daha demin anlattığı gibi.
Evet.
Çünkü mesela organik kimyanın aslında devamını görüyorsun. Ama işte mesela siz organik kimyayı bir yerde görüyorsunuz.
Aynen.
Bize bir haftada organik kimyanın o kısmını bitiriyorlar.
Bitiriyorlar.
Sonra <laughs> bir haftada onun daha detaylısını bitiriyorlar falan yani diye gidiyor.
Şöyle biyoloji sadece temelini atıyor tıbbi biyolojinin.
Ya evet.
Çünkü mesela cidden az önce de anlattığım gibi Golgi'yi gösteriyorlar size lisede. Sonra üniversitede Golgi'nin hangi parçalardan oluştuğunu anlatıyorlar.
Ya Golgi ne demek biliyorsan lisede <laughs> yeterli yani.
Aynen. O yeterli yani. Ondan sonra şey anlatıyor.
Yeterli yani.
Cis sisterna, trans sisterna. Bunlar Golgi'nin bölümleri. İşte orada ne yapıyor, burada ne yapıyor falan filan.
Hocam bu şova girdi ya.
Ha,
Peki ben mesela AYT biyoloji sistemler bilgisiyle girsem herhangi bir tıp sınavına.
yapamaz.
Hiçbir şey yapamazsın.
Öyle mi?
Buyurun.
Latince konuşabiliyor musunuz ve ne kadar biliyorsunuz?
Latince herhalde yani konuşma dili değil. Şey
Suntus S.
ya mesela atıyorum fundus aster master işte atıyorum o tamam yaparım da şu an öyle deyince aklıma Latince
Latinus. Sen yapsana oğlum şovunu hadi. <laughs> Öyle deyince
Yok
kelimeler
aklıma gelmiyor.
ben konuşabiliyorum.
gelmiyor.
Tıpçı tribi o da öyle değil.
La Vittoria Sarà Nostra diyebiliyorum mesela.
<laughs>
Tabii Sergio Ramos'us, Inter Milus tabii.
Ya Latince daha çok bizim için terimleri ifade etmek üzere kullanılan bir dil. Hani o yüzden konuşmak çok kullanmıyor zaten doktorlar.
Abi Latinceyi bize İngilizce gibi öğretmiyorlar.
Latince konuşan doktor yok hani böyle.
İşte grameri bu falan öyle bir şey yok yani.
Evet, aynen.
Bu kasın ismi bu diyorlar bu kadar.
Şey oldu, Latince'nin elbette bir mantığı var bize öğrettikleri. Mesela atıyorum infra aşağıda, supra yukarıda bunu öğretiyor ki mesela sana glandula suprarenalis dediği zaman ren böbrek, supra yukarısında glandula bez. Böbreğin üstündeki bez olduğunu anlıyorsun. Latinceyi böyle kullanıyoruz.
Bu adam çok şey biliyor.
Peki çok alakası. Araba olan Supra'nın adı da oradan mı geliyor acaba?
Evet, yukarıda.
Tıp fakültesi okumak masraflı mı?
Şimdi ben mesela tabletten ders çalışıyorum ve hani normal şartlarda mesela tablette mesela nedir bu?
Hı.
Hani büyük kitaplar. Mesela Guyton, fizyolojisi, ne bileyim anatominin neydi, Sobotto muydu?
Tablet dışında, aynen Guyton Fizyoloji.
Ha, mesela bunları insanlar para verirken ben direkt hani PDF'leriyle aynen tabii yani <clears throat> hani eğer gözsel bir probleminiz yoksa hani ya da böyle gözünüzü yormuyorsa tablet ya da böyle hani ya çalışamam falan bir tribiniz yoksa tableti ilk bir kere tablet alıp ondan sonra o kitaplara para vermek daha masrafsız oluyor.
Sobotto. PDF'leri bizim tabletlerimizde oluyor. Tıp okumak masraflı mı?
Masraflı.
İşler size kitap önerir ama almak onda da zorunlu değilsiniz. Yani PDF'lerini bulursunuz, şey yaparsınız.
Ya ilk yıl kitap almayın ya bence.
Yani tıp fakültesi masraflı mı derseniz bence değil. Slide'dan anlatıyor dersi. Slide'ların şeyini alabilirsiniz, kitabını alırsınız. O da her dönem para verirsiniz ona. Fotokopici sizi şey yapar.
Şey falan yapsaydı, fotokopi falan yapsaydı kanka amına.
Kanka ben fotokopicileri çok sevmiyorum.
Tıpçıların sosyal hayatı.
Bak burası benim özel ilgi alanım. Anladım niye yani? Sadece iş yapacağım diye bir şey yok. Ne bileyim işte ders çalışacağım diye bir şey yok. Ben Sivas'ta kalıyordum.
Ya bu sadece birinci sınıfta okudu böyle konuşuyor. Dörtte hayvan gibi ders <laughs> çalışıp sosyal hayatı bitse çok gülerim ben.
Ya tıbbı yeni kazananlara söylüyorum, ders çalışmayın abi, derdinize ne oluyor ya? Ne olacaksınız?
Yani bütün insanlar
Birinci <laughs> biz de şey milletin bütün hayallerini şey yapıyoruz ya.
Bence çok makul bir tavsiye olmadı ama
ilim irfan yolunu
Ay,
çalışmayın.
seçmeli.
çalışmayın abi, ben yok ben yok abi çalışmasınlar ya.
Siz yine çalışın da.
Biz sınıfı geçecek kadar çalışın. Eşek olmayın. Yani kalmayın sınıfta.
Ben İzmir'de gezilmedik yer bırakmadım diyebilirim. Ya da hatta editörümüz beni. Hoca neredesin kanka? Alaçatı'dayım. Ertesi gün hani neredesin? Çeşme'deyim kanka. Neredesin kanka? Foça taraflarına gittik. Belli bir gezici tayfayı bulursanız derslerin şeyini çıkartmadan, suyunu çıkartmadan çok rahatlıkla birinci sınıf için gezebilirsiniz. Editör bey, bir önceki soruya bir dönüş yapabilir miyim tıp masraflı mı?
Tabii ki.
Eğer dışarıdan arkadaşlarınız sizin şehrinize gelirse tıp masraflı. <laughs> Keza editör bey, bu arkadaşımız İzmir'e ziyarete gelmiş ve bir haftada 2000 lira harcadık. Sadece bana değil herkese masraflı.
Evet.
Bunlar da harcadı.
Ben 3 günde 3500 lira harcadım İzmir'de.
Evet yani tıp nasıl masraflı?
Uçak bileti hariç.
Böyle arkadaşlarınız olursa evet.
Oha. Oha. Tıp bir de ne yapsın? Gömülsün mü herkes? Çok saçma.
Ya bana zaten tıp okumak çok mantıklı bir şeymiş gibi gelmiyor yani.
Yani doğru.
Ne diyor oğlum bu? Doğru. Doğru. Doğru.
Yani sadece işin garanti kanka. Yoksa iyi bir bilgisayar mühendisinin başladığı maaşın üçte birine falan başlıyorsun tıpta.
<laughs>
Oğlum niye her şeye maaşa bakıyorsun ki? Ben seviyorum da.
Bir de şey
Daha ikinci sınıfa geçtiniz ama uzmanlık olarak ne düşünüyorsunuz?
Beyin sinir cerrahisi.
kalp damar cerrahisi.
Bunun sebebi de ben beyin sinir ameliyatına girdim. O kardiyovasküler cerrahi ameliyatına girdim.
Ya şöyle hani ben zaten cerrahi istiyordum yani her türlü.
Aklımız gitti yani. Oo falan olduk yani.
KVC ameliyata girdikten sonra aklıma gelen bir şeydi. KVC dediğim de tıpa geçtikten sonra şunu yapın arkadaşlar. Havasını atın. Yani insanlar sizin ne konuştuğunuzu anlamasın. İbnelik olsun. KVC ne diyecekler?
KVC. Moruk.
Kardiyovasküler cerrahi. Onu anlamayan da olabilir. İşte ne bileyim evet mesela atıyorum servikal bölgemde bir ağrı var falan diye.
Editör sinirli bu duruma. Mühendis ya.
Boynum ağrıyor demeyin. Yani insanlar sizi anlamasın. Boş yere okumayın arkadaşlar.
Ya bak tıpçı olduğunuzda ben
Bunları yapmayın bu arada. Dışarıdan çok kötü görünüyor.
<laughs>
buraya Ramos'uz falan diyordum. Sergio Ramos'uz falan diyordum. Millet biliyorum zannediyordu. Yani tıpçı olmanız da yetiyor.
Yok, futbol bilenler bunun mal olduğunu anlıyordu da.
Evet.
<laughs>
Ben anlıyordum arkadaşlar.
Bu arada Ramos'uz interviews falan değil mi? Kimse anlamıyordu ya.
Yani şöyle
Değil mi? Şurası Icardi.
<laughs> Şey değil mi?
Burası Abubakar.
Burası Icardi. Zamanında omuza tamam mı? Çivi takıyorlardı. Geldi çağırdı adam beni. Uzman doktor herhalde. Tamam mı? Geldi dedi ki bunu ben niye taktım dedi. Sence ibneliğine mi taktım dedi. Ben de böyle kaldım böyle. Düşünsene ameliyathaneye önünde şurası böyle açık bir adam yatıyor.
Evet deseydin bu arada.
O doktor çağırıyor diyor ki ben bunu niye taktım? Sence ibneliğine mi taktım? <laughs>
senin ameliyathaneyle ilgili merak ettiğin bir şey var mı?
Ben hiç...
Nasıl bir ortam?
<laughs> Neler yapıyorsun?
<laughs>
Kanka ben hiç hayatımda ameliyata da girmedim. Ameliyathane görmedim de o yüzden.
Hayatında hiç ameliyat olmadı mı?
Yok, olmadım.
Kanka güzel. <laughs> Niye bu sanki böyle bir kötü bir şeymiş gibi.
Yani herkes oluyor sanki anasını satayım hayatında.
Sen nasıl olmasın ameliyatı ya?
Tamam.
Çıkıştan yap istersen hadi.
Arkadaşlar ilk videomuzun böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarız kanal beklediğimiz şekilde ilerler. Umarım eğlenirsiniz.
Nasıl bir şey bekliyoruz?
Daha farklı konseptler gelecek. İşte daha çok tıp fakültesi, tıp fakültesi, tıp fakültesi diye kanalı boğmak da istemiyoruz. Başka güzel videolarda tekrar beraber görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tebrik ederim.